Merhaba canlar, bugün kadayıf dolması yapıyorum. Haydi siz de kadayıfınız varsa evinizde gelin hep beraber yapalım. Evet, benim kadayıfım biraz bayat gibi görünüyor ama yine de biz onu bir şekle sokarız. Evet canlar, görüyorsunuz 15 liraya pazardan almıştım. Böyle taze kadayıf diye ama istediğim kadar taze çıkmadı. Ama yine de niyetimi bozmadım. Size göstereyim istedim. Evet, şöyle düzelttim. Evet canlar. 2 tatlı kaşığı ceviz koyacağım her birine. Evet, siz isterseniz daha iri de doğrayabilirsiniz, yani çekebilirsiniz. Ben biraz ince çektim. Evet, şimdi sarıyoruz. Olduğu kadar bakalım. Ama tadına bayılacaksınız. Evet canlar. Hani çok taze olmadığı için istediğimiz şekli ilkinde veremiyoruz ama kızardıktan sonra siz de çok beğeneceksiniz. Evet, bir tanesini bitirdim bile. Şimdi hızlıca birkaç tane daha göstereyim. Evet, sakın kadayıflarınız iyi değil diye vazgeçmeyin. İstediğiniz şekli yine verebilirsiniz. Bir tane takipçim yorumunda çok evet kullanma demiş. Aslında ona dikkat ediyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. 5 tane çırpılmış yumurtanın içine bir tane krema koyuyorum. Sonra güzelce çatalla şöyle bir karıştıracağım. Siz çırpıcı da kullanabilirsiniz. Ben yumurtaları daha önce çırpmıştım. Evet. Şimdi süzgeçte şekli bozulmaması için güzel döndürerek şekil vermeye çalışıyorum. İçine geçmiyor, merak etmeyin, sadece dışı oluyor. Tek yumurtalı yaptığınızda bilmiyorum, çoğu kişi yumurtalı yapıyor ama ben çok ağır yumurta kokusu aldığım için her yaptığımda krema ile yapmayı tercih ediyorum. Size de krema ile yapmanızı tavsiye ederim. Sadece krema ile yaptığınızda kötü bir yanı var. Kızarırken çok köpürüyor. Onu da eğer bir ağaç kaşık koyarsanız, tahta kaşık, köpürmesini engellersiniz. 3 tane ayrıca sade yumurtalı yaptım. Rengini görmenizi istediğim için.
Şöyle güzel bir şekil verdim almalara benzesin diye. Tabii ben bunu bu gece buzlukta bıraktım bir gece. Çünkü ertesi günü yapacağım diye. Evet. Bir gün dinlendikten sonra görünüşü böyle. Hatta tepside yumurtalıları görebilirsiniz. Öbürlerinden biraz daha farklı duruyor. Ama dediğim gibi ben kremalıyı tercih ediyorum. Birazdan daha çok köpürecek. Ben şu anlık görmeniz için, aynı hatayı yapmamanız için tahta kaşık koymuyorum. Evet. Birkaç tane yaptıktan sonra zaten size göstereceğim. Bitmesini beklemeyeceğim. Kızartmak için 1 litre yağ kullandım. Yeterli geliyor. Dibinde kalanını da çöpe atın. İkinciye kullanmanızı tavsiye etmem. Ama tahta kaşığı asla unutmayın canlar. Şöyle bir 3 tane daha çıkardım. Öbür 3 tanesi pişerken size diğerlerini pişmiş halini göstereceğim. Evet, direkt sıcak yağdan çıkartıp soğuk şerbete atıyoruz. Öbür 3 tanesi kızarana kadar orada bırakıyorum. Tam kızarsın istiyorum. Tabii siz çok çıtır sevmiyorsanız biraz daha az da kızartabilirsiniz. Ama ben çıtır çıtır olmasını tercih ediyorum. Diğer 3 taneyi de atalım. Gördünüz canlar, size göstermek istediğim buydu. Hani böyle gideriz ya çarşıda tatlıcıları gördüğümüzde vitrinde çeşit çeşit kadayıf sarmaları vardır. Aynı lezzeti yakalayacaksınız, emin olun. Hatta daha sağlıklı bile diyebilirim. Yani siz sadece kendinize göre ya. Evet canlar. Şöyle bir bakın. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.